Merhabalar, ben Hikmet Pencereci. Kaderin İzi adlı romanın yazarıyım. Okuma sevgisiyle başlayan hayat serüvenimiz yazma sevgisiyle devam etti. Beklenilmiş ve ertelenmiş bir hayaldi kitap çıkarmak. Ne zaman ki hayal olmaktan çıktı, işte o gün yollarımız Azyayın grubuyla kesişti. İyi ki de kesişti. Çok değerli insanlar ve bizleri de değerli hissettirdiler. Kendilerine buradan bir kere daha teşekkür ederiz. Onların hünerleri, benim emeğim birleşti ve Kaderin İzi ilk romanım bir eser haline dönüştü. Çok mutluyum, gururluyum. Tüm okurlarımıza, tüm bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz. Nacizane vermek istediğim mesaj, hayallerinden, umut etmekten asla korkmasınlar ve hayallerinin peşine düşsünler. Ve umut etsinler ki umudun olduğu yerde güzel şeyler vardır. Azim vardır, gelecek vardır. Ve kaderleri onlara hep güzel izler bıraksın hayatlarında. Başka hikayelerde, başka hayatlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Selamlar, saygılar olsun bizden sizlere.